Sevgili izleyiciler, Özümle Kolay Tarifler'den merhaba. Bugün sizler için nefis bir köfte dürüm tarifim var. Şöyle dışarıdan sipariş etmeden de evde kendiniz harika dürümler yapabilirsiniz. Öncelikle videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi dürümümüzü yapmaya başlayalım. 350-400 gram kadar kıymam var. 1 adet yumurta, çeyrek demet de maydanozum var, ince kıyılmış. Karıştırma kabımın içerisine bıraktım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı da kekiğimi köfte harcımın içerisine bırakıyorum. Bu arada oğlum herhalde her zamanki gibi bana yardımcı oluyor. 5 diş sarımsağım var, ince rendelenmiş, onu da köfte harcımın içerisine bırakıyorum. 1 adet rendelenmiş soğanım var. Onu da bırakıyoruz. Ve 1 çay bardağı galeta unum var. Galeta unumu da köfte harcımın içerisine bıraktım ve bir güzel yoğurmaya başlıyorum. Evet, köfte harcımı bir güzel yoğurdum. Şimdi köftelerimi yapıyorum. Çok küçük olmayacak şekilde, çok da büyük olmayacak. Orta boyda köftelerimi hazırlıyorum. 5 adet de tortilla ekmeğim var. Şimdi onun için sosumu hazırlamaya başlayacağım. 1 tatlı kaşığı biber, 1 tatlı kaşığı domates salçam var. 2-3 yemek kaşığı yağın içerisinde bir güzel soteliyorum. Kokusu çıkana kadar. Hazırlamış olduğum bu sosu tortilla ekmeklerimin üzerine süreceğim. Bu şekilde yaptığınızda inanın çok lezzetli oluyor. Direkt tortilla ekmeklerine sarmayın, mutlaka soslayıp ekmeklerinizi bir kızartın. Sonra dürümlerinizi yapın. Emin olun o zaman gerçekten çok daha lezzetli olacak evde yapmış olduğunuz dürümler. Diğer ekmeğimi de aynı şekilde hazırlamış olduğum sosumu sürüyorum. Sonrasında tortilla ekmeklerimi kızartacağım ama köftelerimi kızarttıktan sonra onları kızartacağım. Çünkü sıcak sıcak dürümlerimi yapmak istiyorum. İkinci ekmeğimi de sürüyorum. Lavaş ekmeği de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi köftelerimi kızartıyorum. Tavamın içerisine bir miktar yağ koydum. İsterseniz yağsız da kızartabilirsiniz. Mangalınız varsa dışarıda mangalda da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben bu şekilde tercih ettim bugün.
Evet, köftelerimi bir güzel kızarttım. Şimdi de tortilla ekmeklerimi kızartıyorum. Tavamın içerisine bir miktar yağ koydum ve tortilla ekmeklerimi önlü arkalı olarak kızartıyorum. Ve dürümlerimi yapmaya başlıyorum. Bakın ekmeklerim çok güzel çıtır çıtır oldu. Şimdi içerisine istediğiniz gibi malzemeleri koyabilirsiniz. Ben köftelerimi koyacağım öncelikle. Ve üzerine olmazsa olmazı mutlaka kuru soğan, maydanoz ve domates bırakacağım. Bir miktar da pul biber koymak istiyorum. Çünkü acıyı çok seviyorum. Birazcık daha maydanoz bırakalım. Ve ekmeklerimiz de sıcaktı. Sıcak sıcak dürümlerimizi hazırlıyoruz. İsterseniz dürümünüzün içerisine ketçap, mayonez de sıkabilirsiniz. Bu şekilde hazırladım ilk dürümü. İkincisini de ketçap mayonezi hazırladım. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.